Koparalı uzun zaman olmuş Sayın Erdoğan'ın da o cevabı duymaya ihtiyacı var. Neden mi? Çünkü fark etmişsinizdir. Telefonunu çıkar bakalımcı, dayıların büyük üstadı. Bir süredir sizlere durup durup dizle, dizilerdeki bilgi adamlar edasıyla teksir kağıdı nedir biliyor musunuz diye soruyor. Kendisi teksir kağıdından dolayı çok mağdur olmuş. Çok acılar çekmiş. Vah vah. Ama nedense yaşadığı o teksir kağıdı dramına rağmen Cumhuriyetimizin Kasımpaşa'dan çıkan teksirzede Sayın Erdoğan'a bu ülkede Cumhurbaşkanı olma fırsatını olmuş gerçeğini nedense söylemiyor. Hatta bir de çıkıp kuşe kağıdını getirmekle övünüyor. Evet, yanlış duymadınız. Her hafta yeni bir icadını tanıtan Sayın Erdoğan'ın bu haftada kuşe kağıdını icat ettiğini öğrendik. Hayırlı uğurlu olsun. Peki, madem öyle, gelecek haftaki müthiş icadını heyecanla beklerken biz de kendisine bazı sorular soralım. Sayın Erdoğan, bizler teksir kağıdından sarı defterlerle okuduk. Bu mevkilere kadar geldik. Her birimiz teksir kağıdı nedir? Elbette biliriz. Peki sen kuşe ka- kağıtla okumasına rağmen okuduğu okulun hiçbir faydasını görememek nedir bilir misin? Sınavlardan yüksek puanlar almana rağmen mülakatta hakkının yenmesinin acısı nedir bilir misin? Binbir emekle okulunu bitirip atanamamak nedir bilir misin? Bırak Cumhurbaşkanı olmayı, devlet memuru olmayı bile hayal edememek nedir bilir misin? Üniversiteden mezun olup annenden, babandan harçlık almaya, zincir markette kasiyerliğe, motokuryeliğe mahkum olmak nedir bilir misin? Hayallerinin hayatını şekillendirmesi gereken yaşta, en üretken olduğun o güzel çağda A V M köşelerinde yitip umutsuzluğa hapsolmak nedir bilir misin? Bilmiyorsun Sayın Erdoğan, bilemezsin. Çünkü sen de aynı benim gibi Cumhuriyetimizin sunduğu fırsat eşitliğinden, sağladığı imkanlardan faydalandın. Ve bugün senin yönettiğin Türkiye'de gençlerimiz Cumhuriyet'in sunduğu imkan ve fırsatlardan yoksun kaldı.
Bu gerçeği ne kağıtla, ne binayla, ne de hamasetle kapatamazsın. Ben büyüdüğüm Türkiye'nin imkanlarını bugün gençlerimize sağlayamadığım için kendimi suçlu hissediyorum ve bu durumdan utanıyorum. Artık sen de takkeni önüne koy, bu gerçeklerle yüzleş. Devri iktidarında gençleri yarı yolda bırakmanın sorumluluğuyla artık yüzleş. Her fırsatta çıkıp da gençlere nasihat vermekten, nutuk atmaktan da artık vazgeç be kardeşim. Sıktı artık, bıktırdın artık. Ya Cumhuriyet değerlerimizi bir an önce hazmedip bu ülkenin gençlerine hak ettikleri imkanları sun ya da getir sandığı, biz gelelim ve gençlerimizi hak ettikleri Türkiye'ye kavuşturalım. Bu kadar basit. Aziz milletim, biliyorsunuz Bay Kriz ve arkadaşları için her şey sayılardan ibarettir. Ancak kendileri verdikleri sayıların niteliğiyle, karşılığıyla ve sonuçlarıyla asla ilgilenmezler. Mesela çıkıp bizden önce beş yüz yirmi altı bin olan öğretmen sayısını dokuz yüz doksan üç bin altı yüz yetmişe çıkardık derler. Ama o dokuz yüz doksan üç bin öğretmenimizin içerisinde atanamadığı için intihar eden kardeşlerimizle asla ilgilenmezler. Mesela çıkıp bizden önce yetmiş altı üniversite vardı, biz bu sayıyı iki yüz yediye çıkardık derler. Ama o üniversitelerden mezun olduktan sonra işsizlik sarmalında çile çeken gençlerimizle asla ilgilenmezler. Mesela çıkıp asgari ücrete yaptıkları zammın yüzdesiyle övünürler. Ama yaptıkları zammın bir ay içerisinde nasıl eridiğiyle, enflasyon canavarının milletimizin varını yoğunu nasıl götürdüğüyle asla ilgilenmezler. Mesela çıkıp kaç kilometre yol yaptıklarını, kaç tane köprü ve tünel yaptıklarını söylerler. Ama o yollar, köprüler ve tünellerin inşaatında müteahhitlerinin yaptığı vurgunlarla asla ilgilenmezler. Hele milletimizin cebinden ne kadar çalındığıyla hiç ilgilenmezler. Değerli dava arkadaşlarım, madem bu arkadaşlar sayıları bu kadar çok seviyor, o zaman gelin biz de bazı sayılardan bahsedelim. Mesela enflasyondan konuşalım. TÜİK'in açıkladığı haliyle bile yıllık gıda enflasyonumuz yüzde elli beş olmuş. Bırakın O E C D'yi, Arjantin'e bile beş puan fark atmışız. Zambiyonlar Ligi'ne çevirdikleri memleketimizde sadece bir yılda patlıcanın fiyatı yüzde yüz altmış altı, patatesin fiyatı yüzde yüz yirmi üç, Salatalığın fiyatı yüzde yüz on bir artmış. Çok değil. Bundan daha bir yıl önce markete gittiğimizde yüz lira ödediğimiz ürünlere bugün yüz elli altı lira ödüyoruz. AK Parti'nin parlak bir milletvekili Avrupa'da enflasyon yüzde yedi olmuş, yani yedi kat artmış diyerek kendince acınası bir biçimde iktidarın yönetimindeki beceriksizliğini gizlemeye çalışsa da tarıma her zaman bir milli güvenlik sorunu olan, olarak yaklaşan Fransa'da yıllık tüketici enflasyonu yüzde iki nokta seksen beş, gıda enflasyonu ise yüzde bir nokta altmış dokuz. Bakın aylık değil, yıllık enflasyondan bahsediyorum. Bu kürsüden neden sürekli tarımdan bahsettiğimizi, neden bu kadar sık tarımdaki çözümlerimizi anlattığımızı şimdi anladınız mı Sayın Erdoğan? Bugün çiftçi dostu olarak kurulup iktidarın yandaş müteahhitlerinin dostu haline getirilen Ziraat Bankası'nda tarıma verilen krediler toplam kredilerinin yüzde on dördünü oluşturuyor. Yani Ziraat Bankası'nın verdiği her yüz liralık kredinin sadece on dört lirası tarıma gidiyor. İşte bu yüzden hep söylediğimiz gibi İYİ Parti iktidarında Ziraat Bankası'nı yeniden çiftçinin dostu yapacak, kamu bankalarının sırtına yapış, adeta sülük gibi yapışan yandaş şirketleri de söküp atacağız. Değerli milletvekili arkadaşlarım, iktidarı sayılarla yüzleştirmeye devam edelim. Mesela doğalgaz ve elektrik fiyatları. Bir sene içerisinde elektrik üretiminde kullanılan doğalgaza yüzde üç yüz kırk bir, sanayide yüzde dört yüz otuz beş, konutlarda ise yüzde kırk yedi zam yapıldı. Ben böyle deyince Avrupa'da da zam var demeye başlayacak olan arkadaşlar var. Hiç kendilerini yormasınlar, onu da söyleyeceğim. Avrupa'da pandemi sonrası genişleme ve uluslararası alandaki istikrarsızlıklardan kaynaklanan enerji enflasyonu Eurostat'a göre yüz, sadece yüzde yirmi beş. Yani yüzde dört yüz otuz beşe varan zamlar ile enerji enflasyonunda da Avrupa'da açık ara birinci sıradayız. Peki bu durum neden kaynaklanıyor? Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının Nobel ödüllü ekonomist Robert Lucas'ın en iyi politika politikasızlıktır sözünü biz en iyisi hiçbir şey yapmayalım olarak yorumlayıp bunu da bir yönetim biçimi haline getirmelerinden kaynaklanıyor. Yani AK Parti iktidarının politikasızlığından kaynaklanıyor.
Türk lirasındaki dünyada eşi benzeri görülmemiş değer kaybından, Putin'e ve İran'a bağlı doğal gaz ithalatından, Azerbaycanlı kardeşlerimizin, Türkmen kardeşlerimizin, Özbek kardeşlerimizin, Kazak kardeşlerimizin doğal gaz kaynakları dururken Rusya'nın kaynaklarına bel bağlamaktan kaynaklanıyor. Akdeniz'de herkes gaz arıyor, bir tek biz arayamıyoruz. Çünkü dış politikadaki, politikadaki politikasızlık enerjide de bizi vuruyor. Üstelik doğalgaz sadece pahalı değil, aynı zamanda miktar da yetersiz. Doğalgaz kesintileri hala yüzde yirmi oranında devam ediyor. Yani her ne kadar Sayın Erdoğan her üç ayda bir yaptığı doğalgaz keşifleriyle gaz sondajı alanında dünyada adeta bir otorite haline gelmiş olsa da kendisinin vatandaşımıza verdiği doğalgazdan daha pahalı bir gaz daha var. O da olmayan doğalgaz. Bunun maliyeti ise hiçbir şeye benzemez. Elektrikler kesilir, sanayici üretemez olur. Karadeniz'de gaz bulan Sayın Erdoğan nedense santrallere gaz bulamıyor. Bu da yetmezmiş gibi BOTAŞ'ta özel tedarikçilerin doğalgaz ithal etmesine engel oluyor. Neden? Çünkü yandaşa ihale etmeyi bekliyor. Tüm bunların yanında il ziyaretlerimizde karşılaştığımız bir durum daha var. Mutfak tüpünün ve kömürün çok pahalı ve kullanışsız olması nedeniyle vatandaşlarımız bize ısrarla doğalgaz hizmetinden yararlanmak istediklerini söylüyorlar. Ancak doğalgaz dağıtım şirketleri karlı görmedikleri için memleketimizin bir kısmına bu hizmeti götürmüyor. Yani doğalgaz şirketleri yatırımları milletimizin ihtiyacına göre değil, keyiflerine göre yapıyor. E P D K onlara tarifeyi şişirip şişirip veriyor ama onlar vatandaşa gaz vermiyor. İşte size AK Parti'nin millet dostu özelleştirme ve enerji politikaları. Yazıklar olsun. Değerli dava arkadaşlarım, buradan bir söz vermek istiyorum. Biz iktidara geldiğimizde, ki o gün hiç de uzak değil, mutlaka kendi doğalgaz hub'ımızı kuracak ve gaz transit geçitlerinin merkezi olacağız. Bu sayede hem Türk Cumhuriyetlerinin gazı değerini bulacak ve biz daha ucuza gaz kullanacağız, hem de doğalgaz tarifelerini enerji maliyetini doğru yansıtacak şekilde tasarlayarak şirketlerin şişirmelerinden arındıracağız. Olası bir arz krizinde yeterli gaz stokunu barındıracak depolama tesislerini ve bu tesislerden gaz çekişini sağlayacak kapasiteyi de mutlaka ama mutlaka kuracağız.
İYİ Parti iktidarında hangi ülke gazı keserse kessin, memleketimiz kışın ortasında doğalgazsız ve elektriksiz kalmayacak. Aziz milletim, Sayın Erdoğan'ın her sıkıştığında arkasına saklandığı cümlelerden biri, bütçeden bir kuruş harcamadan köprü, yol, hava alanı yapıyoruz cümlesidir. Ne var ki iki bin yirmi iki yılı bütçesine bu dolar garantili ödemeler için kırk iki buçuk milyar lira ödenek kondu. Bununla kalsa yine iyi. Türk lirası değer kaybedince bu ödeme miktarı altmış beş milyar liraya çıktı. Yanlış duymadınız. altmış beş milyar lira. Yani Sayın Erdoğan'a göre bütçeden kuruş harcanmayan projelerin sadece iki bin yirmi iki yılı için bütçeye getirdiği yük altmış beş milyar lira. Bu arkadaşımız ya göz göre göre milletine yalan söylüyor ya da artık ipin ucunu o kadar kaçırmış ki olan bitenin farkında değil. Bu rezaletin başka bir açıklaması olamaz. Gelin size birkaç örnek vereyim. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü kim yaptırdı? Rahmetli Demirel. Nasıl yapıldı? Bütçeden. Otomobil geçiş ücreti ne kadar? sekiz lira yirmi beş kuruş. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü kim yaptırdı? Rahmetli Özal. Nasıl yapıldı? Bütçeden. Otomobil göç-, geçiş ücreti ne kadar? sekiz lira yirmi beş kuruş. Peki Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü kim yaptırdı? Sayın Erdoğan. Nasıl yapıldı? Kamu özel işbirliği yöne-, yöntemiyle. Otomobil geçiş ücreti ne kadar? on dokuz lira. Sadece bu kadar mı? Hayır. Hazine de otomobil başına otuz dokuz lira ödüyor. Yani yandaşın otomobil başına alacağı para elli sekiz lira. Yani diğer iki köprünün tam yedi katı. Bir de Osman Gazi Köprüsü var. Onu kim yaptırdı? Sayın Erdoğan. Nasıl yapıldı? Kamu özel işbirliği yöntemiyle. Yandaşlar tarafından yapıldı. Otomobil geçiş ücreti ne kadar? yüz seksen dört lira elli kuruş. Sadece bu kadar mı? Hayır. Milletin ödediği yüz seksen dört buçuk liraya ilave olarak hazine de dört yüz seksen yedi buçuk lira ödüyor. Osman Gazi Köprüsü'nün geçiş ücreti rahmetli Demirel ve Özal'ın yaptırdıklarının tam seksen bir katı. Evet, yanlış duymadınız. Tam seksen bir katı. Bunun yirmi iki katını köprüyü kullanan vatandaşlarımız ödüyor. elli dokuz katını da ister kullanalım, ister kullanmayalım milletçe hep beraber ödüyoruz.
Bu rezaletin büyüklüğüne bakar mısınız? Tabii dört köprü fiyatına sadece bir köprü yaptırırsanız, üstelik geçiş ücretini de dolara bağlarsanız olacağı budur. Bunlar sadece bir örnek. Otoyollar için de durum aynı. İşte size yandaş beslemenin milletimize olan faturası. Senin çocuğun iş bulamazken, senin çocuğun A V M köşelerinde umutsuz, mutsuz bir şekilde otururken, iş aramaktan yorulmuşken, haksızlığa uğramaktan yorulmuşken, mümkünse yurt dışına gitmeyi hayal ederken, yandaşların ceplerine kendi cebinden, olmayan cebinden, yani o cebin içindeki olmayan paradan tüm millet olarak ödediğin, ödediğimiz para. İşte size AK Parti'nin süslü rakamlarının ardındaki soygun düzeni. İşte size neden projeye değil ranta karşıyız diye kampanya yaptığımızın sebebi. Ama sabredin. Ama sandı... Sağ ol güzelim. O sandık gelecek ve bu harami düzenden kurtulacağız. İYİ Parti iktidarında milletimizi hak ettiği refaha kavuşturacağız. Hiç merak etmeyin, az kaldı. Aziz milletim, ülkemizde canımızı yakan bir başka konu da maalesef akaryakıt fiyatları. Mesela biz şu an akaryakıtı Amerika'dan, Angola'dan, Etiyopya'dan ve Arjantin'den daha pahalıya kullanıyoruz. Avrupa'daki Belarus'tan, Asya'daki Endonezya'dan daha pahalıya kullanıyoruz. Hatta Taliban'ın Afganistan'dan, Afganistan'ından, Esad'ı savaşın ortasındaki Esad'ın Suriye'sinden bile daha pahalıya kullanıyoruz. Ülkemizde son bir sene içerisinde benzin fiyatları yüzde yüz otuz dört, mazot fiyatları yüzde yüz elli dokuz, L P G fiyatları da yüzde yüz kırk üç arttı. Bir de utanmadan çıkıp domates tarlada bir lira, markette neden yirmi lira diye nara atıyorlar. Yahu el insaf, mazot on yedi lirayı geçmişken tarladaki bir liralık domates tezgahta nasıl bir lira kalsın? Sayın Erdoğan, sağda solda düşman kuvvet aramaktan artık vazgeç. Hayat pahalılığının neden, hayat pahalılığını neden bitiremiyorsunuz? Bu gıda fiyatları neden uçuyor diye sorduğumuzda suçu domates, biber, patlıcan lobisine atarak meseleyi çözemezsin.
Domatesin tarlada bir lira, markette yirmi lira olmasının sebebi ne nakliyecilerimiz, ne manavlarımız, ne halcilerimiz, ne de marketler değil. Sanayiciyi üretemez hale getiren maliyetlerin sebebi o pek bir sevdiğin, her fırsatta kıyak yaptığın dış güçler ve faiz lobisi de değil. Uçan akaryakıt fiyatlarının sebebi de ne fayton lobisi ne de elektrikli araç spekülatörü Elon, Elon Musk'ın bize çektiği bir operasyon değil. Tüm bunların sebebi bizzat sensin sen. Hiç kusura bakma. Sen ısrarla anlamak istemesen de biz ısrarla hakikati konuşmaya devam edeceğiz. Bize inanmadığın her durumda da her hafta seni aziz milletimizin sesiyle yüzleştireceğiz. Bu kürsü milletin kürsüsüdür. Daha önce nasıl esnaflarımızdan çiftçilerimize, işletme sahiplerinden sağlık çalışanlarımıza, atanamayan öğretmenlerimizden E Y T'li kardeşlerimize, K Y K mağduru gençlerimizden şiddet mağduru kadınlara, ez cümle memlekette derdi olan kim varsa burada ağırladıysak, siz inatla o sesi kısmaya çalışsanız da biz her hafta sözü de kürsüyü de inatla ve ısrarla milletimize bırakmaya devam edeceğiz. Elinizden gelen ardınıza koymayın. Nitekim bugün milletin kürsüsünde akaryakıt zamlarından en çok etkilenen kesimlerden biri olan kamyoncu esnaflarımızı misafir ediyoruz. Yaşadıkları mağduriyetleri anlatmak üzere Karayolu Yük Taşıyıcıları Federasyonu Başkanı Ahmet Uzun Bey aramızda. Buyurun Ahmet Başkanım. Söz de kürsü de sizindir. Ahmet Başkan ceketi çıkardı, kravatı da çıkardı. Hadi buyurun bakalım.
Merhabalar.